Oo, bakın çocuklar kim gelmiş. Hoş geldiniz. Hayatımıza aksiyon getirdiniz efendim.
Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Buna takip etmek demesek de hobimiz senin bulunduğun konumu bilmek desek nasıl olur? <laughs> Kesin. Saldırın. Dün seni hafife aldım ve beni gafil avladın. Ama bugün öyle olmayacak. Bugün av sensin, ben de pençeyim.
Pençe olduğunu zannediyorsun ama senden pençe değil, olsa olsa pati olur. Şirin, minnoş bir kedi patisi.
Göreceğiz.
Bunlar bizim pençecikler de bu pembeli kim?
Hiç bilmiyorum sevgili yeğencim. Bu kız bana da hiç bilmediğim mandarin çincisi kadar yabancı geliyor.
Galiba büyük bir hesaplaşmanın tam ortasında geldik dayıcığım. Bayağı eğlenceli gözüküyor ama bu pembelinin bizim pençecikler karşısında hiçbir şansı yok. Yazık.
Ah! Yo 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 yo. Pardon, ne olur devam edin, ne olur, ne olur. Bizi bölmeyelim, ne olur.
Sana bedavaya bir ders vereceğim Bora. Avlanan aslan kuzenlerinin aksine yetişkin kaplanlar yalnız başına avlanırlar. Sen bu yavru ceylanı sürünün ortasına atmışsın. Teoride yanlış. Ama pratikte bu sinsiliğin hoşuma gitti. Aferin.
Sana iki şey diyeyim yeğenim. Bir, bu ceylan o kadar da yavru değil. İki, gökte aradığımız çocuğu evde bulduk.
Şimdi bu kız çocuğunu pençeye alalım demeyeceksin değil mi? Dayıların en ataerkili.
Aldım bile. Onu eğitime alacağız ve işimiz bittiğinde senin sağ kolun olacak. Bana güven.
Ama şey...
Şşt! Şu anda çok mutluyum, çok mutluyum. Mutluluğumu sakın bölme. Ve güne mutlu olarak devam edeceğim. Ben gideyim de biraz makinemle ilgileneyim.